Zahide kurbanım oy ne olacak halim? Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Zahide kurbanım oy ne olacak halim? Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Hazeli deli gönül hazeli, dağda kokar ola mola gazeli. Eğer annen ile oy baban vermezse, demize yetmiyor el kadar kusur.
Ağzına sağlık dedeciğim.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne oluyor ya?
<laughs>
<laughs> Ya benim torunlar gelmedi şuna bak ya. Ya.
Dedeciğim adın ne?
Mehmet Bozbay.
Mehmet dede, hem sesin güzel, hem kendin güzel, hem kahkahan güzel, hem baltan güzel ya.
Ya şükür, şükür. Şükür Allah'ıma, şükür, şükür, şükür.
Nasılsın?
Şükür Allah'ıma iyiyim ben dedem. Allah razı olsun, iyiyim ben dedem.
Ellerinden öperim dedeciğim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Mehmet dede nasıl geçiyor günler burada? Türküyle, şarkıyla, oh keyfin yerinde.
Ben dağda geçirdim ömrümü.
Niye?
Davar güttüm durdum ben. Çok davar güttüm ben.
Oh helalim var dedeciğim ya.
Çok askere gidersen davar güttüm ben.
Sonra nasıl oldu?
Emekli olduk şükür Allah'ıma.
Sen hem çalıştın hem hayvanlarla mı uğraştın?
Hadi hayvanları önceden yaptık canım. Askere gitmeden önceleri yaptık.
Şimdi var mı keçi koyun?
Şimdi işte bu kurbanlık bunlar ya.
Ha, 3-5 tane.
Çevirip geliyor işte, bir de yiye gireyim dedem.
Niye bıraktın onları?
Ya işte çalışıyoruz canım.
Ha, çalışınca.
İşte çalıştık. Emekli olduk, maaşımız var şükür Allah'ıma.
Çok şükür. Oh.
14 bin kusur da para alıyoruz. Allah bereket versin, ne yapalım?
<laughs> Oh.
Şükür Allah'a. <laughs> Ne yapacaksın dedem ya? <laughs> Ha, şükür, şükür.
Dünyanın en zengin insanı sensin dedeciğim. Çok şükür.
Allah'ım bundan kötü etmesin ya.
Dedeciğim, halinden şikayetçi olan bir sürü insan var.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Onlara moral verelim lütfen, değil mi?
Evet, doğru, doğru.
Dünyanın en güzel nimeti unutmak.
Doğru, doğru.
Kötü yaşadığımız her şeyi unutuyoruz.
Evet.
Rabbimin verdiği her şeye şükrediyoruz.
Şükür et ya, şükür, şükür.
Değil mi dedeciğim? Söyle buradan gençlere ya, çalışın de ya.
Şükür. Allah'ım bundan kötü etmesin. Çalışıyorlar, gençlerimiz çalışıyor. Acar maşallah, çalışıyorlar gençlerimiz.
Ama köyde hayvan bakan yok.
Hayvan yok bizim burada, fazla yok ya.
Peki bu odunları nereden getirdin dede?
Ben bunu dağdan getirdim, burada bışıyorum.
Sen mi getirdin hepsini?
Benim oğlan getiriyor, ben bunu nasıl getireyim dedem ya.
Sen yaparsın dedeciğim.
Ay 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 ay.
Maşallah var. Sen hepsinin hakkından gelirsin.
<laughs> Geliyor şükür Allah'ıma, geliyor dedem, geliyor.
<laughs> Dede sen çok güzel gülüyorsun biliyor musun?
Şükür şükür. Allah bundan kötü etmesin abla.
Amin.
Allah'ım. Bak.
Peki dedeciğim kaç yaşındasın?
64.
Peki bu enerjiyi, bu mutluluğu nasıl böyle dinç tuttun? Bak sağlığın da yerinde.
Baksana çamlara bak, burcu kokulu bura bizim. İyi buralar. Temiz temiz hava bizim buralar.
Hı hı.
Kömür yakmayız, bir şey yakmayız. Hep odunları yıkarız şeyleri, sobalarımızı.
Çalıştınız taze taze sütler, yoğurtlar değil mi?
Tabii. Evet evet. Alıp yiyor şimdi gari. Yoğurt moğurt kendimizden olmuyor gari. Şimdi gari alıyor, yiyoruz.
Siz de mi hazır alıyorsunuz?
Hazır alıyorum, ben de hazır alıyorum.
Aman be dedeciğim.
E ne yapayım? Şimdi gel ben mal nasıl gideyim dedem ya.
Ama şu keçileri salsan da keçinin sütünden yararlan.
Ya bunlar erkek, bunlar erkek dedem, bunlar erkek.
<laughs>
<laughs> Lan bunu ya.
Ben nereden bileyim erkek mi dişi mi <laughs> dedeciğim ya.
<laughs> Onlar erkek.
Niye gidip erkek aldın? Dişi alsaydın.
Bunlar kurbanlık, çocukların kurbanlıkları bunlar.
Ha, yanına bir de dişi alsaydın da sağsaydın sütünü mütünü.
Ya onlar bunun içinde durmaz onlar.
Niye?
Hayır, onu mahvederler, olmaz.
Neyi mahvederler?
Erkeğin yanında dişi olmaz, olmaz.
Olmuyor mu?
Olmaz.
Ha, anladım. Doğru. Tabii canım dişiyi de korumak, kollamak lazım.
Tabii, tabii, tabii.
Doğru söylüyorsun dedeciğim. Peki çok güzel gülüyorsun ya. Gerçekten beni çok mutlu etti senin kahkahaların. Hep benim kahkahalarımla böyle gülerler, eğlenirler.
Bak, la ben şükür Allah'ıma daha hiçbir güne bir gün şöyle domuştuğum bilmem ben. Hiç. Torunlarıma bile şöyle sen bir şey demem. Sever duralım çocuk, evlatlarım, torunlarım.
Yani sevgi dolu bir amcamız ya canım.
Allah'ıma bir şükür. Evler ayrı, damlar ayrı. Üç tane amanette çocuk var benim, üç tane. Hepsinin evleri ayrı ayrıdır.
Senin şimdi hanımın da ne şanslıdır ya. Onu da nasıl seviyorsundur.
Aa, o da iyidir, o da ona daha şükür şükür daha bir şeyliğimiz olmadı bizim, Allah'ıma bir şükür olmadı.
Seni o çok mutlu etmiş. Hiç olmadı mı?
Olmadı.
Ne güzel maşallah.
Olmadı.
Ona da böyle gülüyor mu?
Allah'ıma şükür. Ya gülme mi ya? <laughs> Gülüyor.
Ha?
<laughs> Gülüyor ya.
<laughs> Bir kahkaha atsana dedeciğim. Ha?
<laughs> Allah. Ay Allah ya. Ey Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Dedeciğim gülen yüzün solmasın.
Ya Feriha, Mehmet'e bak bir de onu konuştum. O da avukat gibi konuşuyor ben torun ama gelmeyi bak.
Dur dur dede sen gülmeye devam et. Sen çok güzel gülüyorsun. Sen sabaha kadar gül, ben seni izleyeyim.
La oğlum canım ya.
<chuckles>
<laughs> Ey Allah.
Dünyanın en güzel şeyi gülmek değil mi dedeciğim?
Şükür, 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 şükür Allah'ıma.
Rabbim gülen yüzünü soldurmasın inşallah.
Amin, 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 amin. Cümle bize, cümle. Bir başlarımıza değil, cümle bize.
Doğru söylüyorsun vallahi.
Cümle bize.
Peki dedeciğim benim gülmemde bir sorun var mı?
Yok şükür.
Ben gülünce komik oluyor mu?
Ya sen de iyi, neşelisin maşallah. İyisin, sen de iyi neşen.
<laughs> Dedeciğim bana da hep diyorlar ne çok gülüyor bu kız diyorlar ama mutluyum, ne yapabilirim?
<laughs> Ha, doğru, doğru.
Hayatı seviyorum, insanları seviyorum, sizleri seviyorum.
Evet, <laughs> doğru, doğru, doğru.
Ağlayayım mı?
<laughs> Doğru ya.
Topçalar hazır. Bana da mangalın başında pişirip tatlı tatlı yemek düşer. Savaş abim de pişirecek, öyle mi?
Evet.
Ne haber abi, iyi misin?
İyidir Allah'a şükür. Siz iyisiniz. Hoş geldiniz.
Vallahi muhabbete dalmadan hoş bulduk abi. Şunları bir at da yiyelim. Karnım aç vallahi ya.
Yapayım.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Benim hayvanlar var.
Ha, mangalcı başı değilsin yani.
Yok.
Abi hayvanlar kaç tane?
10 tane.
10 tane.
Evet.
Ha, 10 tane hayvan. Büyük baş mı?
Küçük.
Ha, küçük.
Bana yetiyor.
Sana yetiyor. Peki onların sütünü yoğurdunu satıyor musun?
Yok, satmıyorum.
Ne?
Kendime anca yetiyor.
Sen neyle geçiniyorsun?
Benim emeklilik var.
Maşallah burada herkes emekli genç yaşta ya.
Ya burada göl var bizim burada. Maden.
Bu mangal yanmasın da Savaş abi.
Yanmaz yanmaz.
Vallahi ben bunu yemeden gidersem ölürüm.
Çok hızlıdırım ben. Altı çok kuvvetli.
Aynen, bayağı da ateş koymuşsun vallahi. Sen bir otursana abi, gel hem oturalım. Sen bunu bana ver.
Buyurun.
Ben yemekle ilgilenirim abi. Ağzım sulandı bile vallahi. Sen evli misin?
Evlidirim.
Hanım?
Hanım evde kaldı. Film seyrediyor.
Ha. <laughs> Savaş abi şimdi o film seyrediyor. Sen de film çekiyorsun yani.
Evet. Aslan payı bu.
Herhalde. Sen film çekiyorsun, daha havalısın.
Evet, ne mutlu.
Haberi var mı?
Yok.
Kıskanır mı?
Vallahi bilemeyeceğim. Bu dağlar kömür gidiyor her gün ömür.
Ya doğru söylüyorsun.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi.
Ya.
Hanımdan memnun musun?
He, memnun olup ne edecek? Memnunum tabii.
<laughs>
Eşeğin yavrusu sıpa dedik, terbiyesiz sopa dedik, aldık.
Aa, çok ayıp ama gerçekten şu anda kadına ayıp oluyor yani.
Yok ya. Bu mani, mani bu.
Mani de yani şimdi.
Duymasın.
Ay yenge duyuyor hepsini vallahi.
Hani görüntü yok ki.
Nasıl görüntü yok, çekiyor işte.
Hani orada görmüyor ki o.
Programı izleyecek. Adı ne?
Hanımın mı?
Evet.
Hatice.
Bahar Kapıda programında Savaş abinin bu gaflarını duymanı istiyorum. Lütfen <laughs> rica ediyorum. Ben de dost muyum düşman mıyım ya, değil mi Savaş abi?
Vallahi senin gibi dostum olursa düşmana gerek yok. Hapı yuttuk biz.
Hayatın nasıl geçiyor Savaş abi? Hep böyle eğlenceli misin?
Tabii. Aynı Kemal Sunal gibi.
Ya.
Evet.
Ne yapıyorsun mesela, taklit yapar mısın?
Yaparız. Şarkı olabilir.
Hadi söyle abi. Ben de şarkıcıyım abi, biliyor musun?
Sen de mi?
He vallahi. Şarkı söylüyorum.
Dünyamın karanlığı yoksa ben mi görmüyorum? Yaşamak azap oldu, sürünüyor, ölmüyorum. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl grup yüreğimin ateşliyor. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl grup yüreğimin ateşliyor. Yüreğimin ateşliyor.
Bravo! Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ay bir anda şaşırdım ya. Ne yanık sesin varmış ya Savaş abi.
Ferdi, ben
Ferdi Tayfur.
şu yana ben sanatçı diye gittim. Elin adamı çoban etti.
Niye?
Niyesim var? Hemen oluvurayım mı çoban şey sanatçı?
Öyle o bu işte.
Sal don deneyine sür babam sür. Bana müsaade bu kadar fasıl gideve kasıl dedim.
<laughs>
Yapamam.
Nasıl yani? Sen gittin şarkı mı söyledin?
Şarkıcı diye götürdü bura düğüne gelmiş. Burdurlu. Sanatçı biliyor musun onu?
Bilmiyorum. Ne yaptı?
Türk halk müzik sanatçısı.
Bilmiyorum abi, ne yaptı onu anlat.
Ya beni bura düğüne gelmiş.
Kandırdı mı seni?
Yok kandırma yok.
Ne yaptı?
Hoşuma gitti sesin dedi. Gittik. Oraya vardık, baktım inekleri salıverdi. Sürü babam sürü. Olmaz bu iş dedim. Ben nereye geldim ne gördüm.
Aa.
He.
<laughs>
Yapacak iş yok dedim, ben gidiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Adam sana kime şarkı söyleyeceğini söyledi mi?
Evet.
Ne dedi?
Seni sanatçı edeceğim dedi.
Tamam, o da inekleri sanatçı etmiş işte.
Abo olmaz. Evde de var sanatçı söyleyecek olacağım ineklere. Ne yapayım?
Yani hani o hayvanların da müzik dinleme hakkı yok mu bu dünyada Savaş abi?
Var da canım benim seçti bu gemişte. Olmaz, kabul etmeyeyim ben onu.
<laughs> Ay çok tatlı ya. Canım benim, sor.
Tahtalıkta kalbırı yemedim gurguru, yaz geldi gördün mü hedine bulguru? Yağmur yağmayınca bulgur olur mu?
Heva.
İşte olmuyor.
Olmaz vallahi, doğru söylüyorsun.
Ben ne yapayım?
Bu iş şans meselesi, kader meselesi. Bak senin sesin Ferdi Tayfur'dan farksız. Onun gibi söyledin.
Olmuyor. Öyle.
Hadi bir tane daha söyle böyle yanık yanık böyle ciğerden. Seni şimdi var ya böyle can kulağıyla herkes dinliyor.
Efkarlıyım bugün yine, gurbet elde akşam oldu. Efkarlıyım bugün yine, gurbet elde akşam oldu. İçip küstüm kaderime, ayrılık oldu.
Anam yok ki derdim bilsin, yarim yok göz yaşım silsin. Kalmışım gurbet ellerde, yalnızım şimdi. Öf! Anam yok ki dertlerim bilsin, bacım yok göz yaşım silsin. Kalmışım gurbet ellerde anam, yalnızım şimdi. Bağrıma taş basıyorum gurbet ellerde. Anam yok derdimi bilsin, yarim yok göz yaşım silsin. Kalmışım gurbet ellerde, yalnızım anam şimdi. Anam yok ki derdim bilsin, başlarımda yarım yok ki derdimi bilsin. Kaldım yalan dünya, senin derdin çok.
Vah vah. Ağzına sağlık. Abi şimdi sana bir teklif gelse, sahneye gel çık seni sanatçı yapacağım deseler ne dersin?
Estağfurullah. Bırakmam.
Gider misin?
Hayır. Bu saatten sonra ya soğan alıyor ya iş olmaz.
Ne alakası var ya? Olur mu?
Olur mu be?
Bu işlerin zamanı olmaz.
Olmaz. Ben Hatice'yi koyup gitmem evde.
He, Hatice'yi <laughs> Tamam o zaman bak şimdi Hatice'nin gönlünü de aldın.
Olmaz. Yanlışlık olur o zaman. Evet, teşekkürler.
Şimdi Hatice'yi bırakıp da gidilir mi yani?
<laughs> Bakacağız.
Gidilmez. Ay köfteleri yakacağız vallahi. Şarkı türkü deyince yemekle aram biraz iyidir.
Yapma. Onu bana bırak, ben yapayım. Sen de bu ver.
Al abi. Ver artık herkes işini yapsın abi, değil mi?
Buyur. Evet. Bu pişti zaten.
<laughs> Ben de bir Ferdi Tayfur söyleyebilir miyim abi?
Tabii buyurun.
Müsaaden var mı? İznin var mı?
Tabii tabii tabii.
Pekala. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden.
Sen orada, ben burada, bir şey gelmez elimizden.
Sen orada,
Sen orada, ben burada, bir şey gelmez elimizden. De özledim ben de, min var şu aleminde.
ben de özledim, ben de resmin var şu alemimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de resmin var. <laughs> Vallahi hem orkestra hem sanatçı.
Evet.
Kim seni işe çağırsa vallahi işi ucuza çıkartır.
Yanım. Nerede beleş oraya yerleş.
Vallahi Savaş abi. Halay malay biliyor musun, oyun moyun?
Bilmem mi?
Ya burada hangi oyunlar meşhur?
Burada tavas oyunu.
Davas mı? Halay mı?
Cemile'min geçtiği dağlar.
Ha, onu söyledim. Şu davaz oyunu bir göstersene abi nasıl.
Böyle hoplayıp zıplayıp gideyim. Teke zortlatması gibi.
Ya ama şimdi sen burada hoplama, bunlar toz olmasın. Biz bunu yedikten sonra şu köşede bir hoplayalım birlikte.
Yavaş edik ya.
Bana da öğret, olur mu?
Hop. Tamam oğlum.
Kaydır kupak Cemilem, nasıl nasıl edeyim biz bu işi.
Lem nasıl nasıl edelim biz bu işi.
Ama bir şey söyleyeceğim, bizim ekip aç. Sen böyle az az koyuyorsun buraları, böyle bir dizi ver abi.
Tamam.
Benim ekip 10 kişi tabii.
Harekete geçerim ben hemen.
Harekete geçelim. Baksana.
Yarenlikten oldu o.
Ekip aç.
Yaparız.
Ya ekibi bahane etmiyorum. Vallahi bak yönetmen diyor ekibi bahane ediyorsun <laughs> diye ama ağzım sulandı, evet bunu yemem lazım.
Buyur buradan al. Burası pişmiştir.
Bir tadına bakayım bari.
Buyurun tadı sizde.
Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun.
Aman üç gün oldu ben Cemile'mden ayrı düşeli. Gaydırı kupak Cemilem.
Az kevremiş mi?
Ama bir şey diyeceğim. Ben bunu yedikten sonra zaten bir tavas oynamam lazım ki eriteyim. Başka türlü bu erimez.
Tabi tabi. O da olur.
Ama bunlar çok sert dışı. Niye?
Ya kurudu. O hemen oradan çıktı mı hemen olması lazım.
Cemile'min gezdi dağlar meşeli imanım. Cemile'min gezdi dağlar meşeli imanım. Haydi üç gün oldu Cemilem ben bu derde düşeli. Aman üç gün oldu ben Cemile'mden ayrı düşeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.